Bugünkü konumuz apostil nedir? Apostil bir belgenin gerçekliğini onaylayan ve aynı zamanda onu düzenleyen ülkenin yasalarına göre alındığını doğrulayan bir mühürdür.
E, bu mühür e, belgelerin geçerliliğinin bir teyidi olarak yurt dışına e, seyahat edenler veya yurt dışında işlem yapılacak e, evraklar için gereklidir. E, dahası Rusya dahil sadece yüz otuz beş imzacı ülke arasında tanınmaktadır.
Önemli nüans, bir belgenin apostili yalnızca aslını veren ülkede yapılabilir.
Peki apostil nerede gerekli değildir? Ee, Rusya ve bazı ülkeler karşılıklı olarak birbirlerinin belgelerini tanırlar. Ee, pratikte bu devletlerin belgelerinin apostil e, gerektirmediği anlamına gelmektedir.
Hangi belgelere yapılmaktadır? Adli de dahil olmak üzere devlet kurumları tarafından verilen evraklar, doğum, ölüm ve benzeri sertifikalar, notere onaylatılmış evraklar, evraklarda bulunan devlet kurumlarının damgaları ve işaretleri. Hangi belgelere yapılmamaktadır?
Diplomatik aktlar, e, ticari ve gümrük prosedürlerine ilişkin belgeler. E, peki neye benzemektedir ve hangi bilgileri içerir?
Apostil doksan çarpı doksan milimetre boyutlarında bir dikdörtgen şeklindedir ve sözleşmeye ekli modele karşılık gelmelidir. Hem belgenin kendisine hem de ona tutturulmuş ayrı bir e, kağıda yapıştırılabilir. İşte apostil türleri.
Sözleşme sadece görünüş ve bağlamı şart koştuğundan yapıştırma yöntemleri her ülkede farklı olabilir. Ee, Rusya'da olduğu gibi bir damga ya da bir mühür, bir çıkartma, ayrı bir belge sertifikaya yapıştırılmış ve hatta ataç veya halkalarla tutturulmuş olabilmektedir. Ee, apostil neler içermelidir?
Veren devletin adı, onaylı belgeyi imzalayan kişinin soyadı ve konumu, belgeye mührü veya damgası yapıştırılan kurumun adı, yapıştırıldığı şehrin adı, tarih, kurum adı, apostil numarası, kurumun mührü, damgası, bunu ekleyen kişinin imzası hangi dilde derlenir?
Bu konuyla ilgili kesin bir gereklilik yoktur. İngilizce ve Fransızca olabileceği gibi imzalayan ülkenin orijinal e, dilini kullanmasına da izin verilmektedir. E, peki apostil nelere yapılmaktadır?
Rusya Federasyonu Adalet Bakanlığı, federal bütçenin devlet kurumları tarafından verilen seviye, noter tasdikli belgeler, noter tasdikli kopyalar, tercümeler gibi belgeler için.
Bölgelerde düzenlenen belgeler için,
Nüfus Kayıt Bürosu'nun statü evraklarının asılları için,
Savunma Bakanlığı askeri hizmetlerle ilgili belgeler için,
eğitim, bilim adamı ile ilgili eyalet belgeleri için,
arşivlerden alınan bilgi evrakları için.
Apostil ücreti olarak her belge için iki bin beş yüz ruble ödenir. Gereksiz finansal maliyetlere maruz kalmamak için belgeleri sağlamanız gereken yabancı bir kurumla tam olarak neyin apostil edilmesi gerektiğini önceden netleştirmenizi öneririz.
Apostil ile ilgili sözleşmeye taraf olmayan ülkelerin belgeleri bu ülkelerin ilgili büyükelçiliği veya konsolosluğu tarafından onaylanır. Örneğin Çin için belgelerin yasallaştırılması. Konu ile alakalı bir sonraki videomuzda detayları sizlere iletmeye devam edeceğiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kesin olun, süper olacak. <laughs>